I don't wanna see you while you fall apart. Even though you told me to get back your heart, I still spin inside your orbit. Yeah. You say that I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay, 'cause I'm floating in your orbit. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck. Baby, only you understand. There's nothing left to say.
You run, try, roll your mind. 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 Seeing all the water in familiar eyes, doing the things they know, talking about the same old stories they've heard about the people they think they know. But did you ever try a path on the right side? Put it up in your mind. But did you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be hard. You run, try, roll your mind. You.
Herkese merhaba. Yeni bir dağ bisikleti incelemesiyle karşınızdayız. Karşımızda 2021 model Bisan MTX 7200 dağ bisikleti duruyor. Ortalama fiyatı 2750 TL. Ağırlığı ise tam 16 kilogram. Şimdi gelin yakından inceleyelim. Kadroyla başlayalım. Kadro gördüğünüz gibi alüminyum. Üst boru bu şekilde. Şu bölümler biraz parlak, metalik diyebilirim. Bakın parlıyor. Kaynak birleşim noktaları oldukça kaliteli. Görüldüğü gibi kaynak izleri var ama oldukça kaliteli yapılmış. Kablolar alt borunun içinden gidiyor. Görüldüğü gibi bu bölümde 2 adet kablo var. Sağ tarafta da bir adet var. Şuradan alt bölümden çıkıyor arkadaşlar. Bu bölümde bir adet suluk kafesi takabilmeniz için yer yapılmış. Bu bölümde yok. Orta bölüm kaynak birleşim noktaları. Alt bölümün kaynak birleşim noktaları da bu şekilde. Bisan yazısını üst bölüme yazmışlar. Gördüğünüz gibi oldukça büyük bir şekilde. Boya olarak parlak bir boyası var. Mat değil.
Şurada ön tarafta da görüldüğü gibi Bisan'ın logosunu görüyoruz. Herhangi bir kabartma şeklinde değil. Bu sefer boyalı yapılmış. Bu bölümde herhangi bir bagaj takabilmeniz için vidalama yeri yapılmamış. Bu bölümde de bir adet vidalama yeri bulunuyor. Şu bölümde de vidalama yerleri bulunuyor. Bu sayede çamurluk takılabilir. 73 santim uzunluğunda MTX serisinde gördüğümüz B Plus'ın, Bisan'ın kendi markası olan B Plus'ın alüminyum bir gidonu kullanılmış. Görüldüğü gibi açısını da size göstereyim. Bakın yandan açısı bu şekilde görünüyor. Yine B Plus'ın gidon boğazı. Yine B Plus'ın sele borusu alüminyum. Sele Vader marka. Bu sene MTX serilerinde gördüğümüz sele. Oldukça sağlam diyebileceğim bir sele. Şu bölüm biraz daha çukur yapılmış. Şöyle arkadan da göstereyim. Konforlu, orta sertlikte. Dediğim gibi oldukça sağlam. Bağlantı yeri bu şekilde alyanlı yapılmış. Birazcık bu selenin inmesi gerekiyor. Biraz yanlış ayarlanmış bana göre. Ön tarafı biraz yukarıda. Görüldüğü gibi sele yüksekliğini kolaylıkla ayarlayabilmeniz için bu bölüm mandallı yapılmış. Maşa Mozo marka. Bu bölümde mekanik kitlemeli. Bu şekilde kötü zeminlerde maşayı açıyorsunuz. Amortisör kötü zeminleri absorbe ediyor. Bu sayede konforlu ve güvenli bir sürüş sağlıyor size. Yokuşta ve düzlükte, asfaltta, temiz yolda kilitliyorsunuz. Pedala verdiğiniz kuvvet lastiklere tam olarak aktarılıyor. Böylece daha az kuvvetle daha hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Maşanın bacakları oldukça kalın. Yaklaşık 10 santim çalışma mesafesi bulunuyor. Bu bölümde de sertlik yumuşaklık ayarı bulunuyor. Bu seviyedeki maşalarda çok da fark etmiyor bence. Göbeğe geldiğimizde Shimano'nun TX serisi göbekleri kullanmış. Rotorlarda Shimano'nun RT30 modeli. Shimano olması gerçekten güzel. Fren sistemi hidroliğe benziyor ama mekanik disk bir fren sistemi var. Mekanik fren ama Shimano olması arkadaşlar gerçekten çok iyi. Yani Shimano'nun mekanik diski olması da gerçekten büyük avantaj. Mekanik kaliperi de size yakından göstereyim bu şekilde. Bisiklet 24 vites, önde 3, arkada 8 dişliden oluşuyor. Ön ayna kolumuz Shimano Tourney.
Görüldüğü gibi ön aktarıcımız Shimano Tourney TX. Arka aktarıcımız Shimano Tourney TX. Rublemizde Shimano'nun HG31 modeli 8 dişliden oluşuyor. En büyük dişlisi 32'den oluşuyor. Belki çok dik yokuşlarda yetersiz gelebilir. Zincir olarak da KMC'nin Z modeli kullanılmış. Oldukça kaliteli diyebileceğim zincir kullanılmış. Bisikletin arka tarafında bir park ayağı var. Üzerinde geliyor. Basit de olsa işinizi görecektir. Ön ve arka mandallı yapılmış. Bu sayede lastiğiniz patladığında kolaylıkla sök tak yapabilirsiniz. Dediğim gibi göbek sisteminin Shimano olması, rotorun Shimano olması ve fren sisteminin Shimano olması gerçekten büyük avantaj. Elciklere baktığımda oldukça hissiyatı güzel olan, yumuşak, iki bölümden alyanlı, oynamayan güzel elcikler kullanılmış. Vites sistemine geldiğimizde EF serisi vites ve fren kolu bulunuyor. Burada numaralar bulunuyor. Janta geldiğimizde alüminyum çift kat kuş gözü tipli jantlar kullanılmış. Lastiklere geldiğimizde klasik bildiğimiz Mitas Ocelot lastikler kullanılmış. Çok beğenmediğim lastikler. Yani çok kaliteli diyebileceğimiz lastikler değil. Diş yapısı bu şekilde. Çok iyi bir diş yapısı bence yok. Hamur yapısı olarak da orta sertlik diyebilirim. Yani aşırı yumuşak değil. Pedala baktığımızda alüminyum pedallar kullanılmış. Kenar bölümlerinde reflektörler de bulunuyor. Şu bölümler biraz ileride belki açılabilir, ses yapabilir. Vidalı yapılmış. Kenar bölümler reflektörler de bulunuyor. Bu sayede gece sürüşünde güvenli olur. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.